Öğretmenden kaçış oynuyoruz. Eyvah, zil çaldı, neyse. Yenilenme galiba şu. Durun. Bastım düğme. Bakın yenileniyor. Oh, masa almayalım. Bunu yenile. Hayır, bir kere basabiliyor musun? Yenile. Hemen şöyle şuraya koyduk. <gasps> Ay düştü. <clears throat> Çıktık. Hemen koşalım koşalım koşalım. Hızlı hızlı koşmalıyız. Diyeceğim de oradan oraya nasıl atlayalım biz şimdi? Hop. Hop. Son anda atladım. Ay. <coughs> Pardon. <laughs> Hemen şuraya çıkalım. Koş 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 koş. Buna mı basacağız? Bas. Ne oldu? Hop. Hayır. Hop hayır. Of. Oh. Acıdı. Buraya basmasak ne olur ki? Hop atladık. Şuraya. Yukarı mı? <coughs> Evet çıkalım. Ha. Aa, aşağıda şey var. Onu görmemiştim. Hayır, ben atlayabilirim. Of, atlayamadım. Ay sıkışacağım. Direkt oradan atlayıvurdum. Parkurcuyum ben. Ben en iyi oynayanlar da vardır ama ben kendime parkurcu diyorum. Atla. Bakalım oyun kaç dakika sürecek. Oraya gitmemiz için şuradan şuraya tırmanabiliriz. Bunu alabiliriz. Oha çüş, bunu alacağım. Alamadım. Dur. Buradan buraya. Ay, ay sıkıştım zannettim. Hemen şöyle merdiveni arıyorsunuz. Koyuyorsunuz. <coughs> Pardon. Hiç kurmuyorsunuz zaten. Atlamıyor.
Atalım. Lan düşmeliyiz. Hayır. Ben nereye gidiyorum? Nem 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 nem. Nem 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 nem. Nem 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 nem. Ne oluyor? Kim hoca nerede? Hocam orada. Kaç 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 kaç. Ay. Çıktı. Kaç. Kaçın ulan. Anahtar nerede? Buzcuk. Buzcuk ne haber? Küçük buzcuk. Al. Ben neredeyim? Öğretmen nerede? Ay geliyormuş. Ay oyun donuyor. Hmm. Baba. Oha, burası spor alanıymış. Nasıl bir spor alanı? Buradan öğrenciler düşer. Bilir. Altta iki su varmış ne? Ben buradan düşsem bir şey olmaz ki, bana su var. Roblox'ta ama ölüyoruz. Altta mı atlayacağız? Ay. Buradan. Piu. Biz nereye gideceğiz? Ben yanlış gittim. Öf öf. Yanlış gittim. Oh, çakıldım yere. Ups. Eyvah, ben yanlış yerden gittim. Reset çeksem de olmaz. İlla oyundan çıkmam gerek.
Hayır. Yeter. Niye atladıysam buraya mal kafamla. Benim kafam niye böyle safım be? Yine düştüm. Buradan geçemezsem maalesef oyundan çıkmak zorunda kalacağım. Like atın geçeyim. Like attınız demek ki geçtim. Buradan tırmanacağız. Çık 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 çık. <coughs> Bak buraları hiç görmedim. Ya bak 2 saat hemencik kısa yoldan gideceğime <coughs> ama benim izlediğim YouTuber de buradan oradan gitmiyordu. Şaka şaka, YouTuber'den çalmadım bunu. Of, kafamı yardım. Ayağımı yardım. Puh. Tamamdır. Puh. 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 Hayır. Ahım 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 ahım. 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 Düştüm. Ahım ahım ahım. Pum. Of, bayağı iyi atladım. Pum. Pum. Atladık. Çık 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 çık. Açmak için bir gol at. Oha 23. Buradan 23 kişi gitmiş galiba. Hayır. <coughs> Ben bunu nasıl atacağım? Ya! <laughs> Yeter. Ağlayacağım artık. Ya bu ne? <coughs> Sinirlenince öskürdüm. O sonra bir tane daha atayım. Dur 25 olsun. Olmadı. Ha girdi. 25 oldu. Artık düzelebilir miyim?
Baksanıza, bunu alınca sadece oluyor. Ana. Bunu bir daha tam, hadi gelin. Çakılıyor. Yine çattık. Yok, bir daha. Bir tane atmazsam olmaz. Hemen olmuyor. Ya hile var, sen sıkıntılısın. Kafeterya, kafeterya, kafeterya. Koşun koşun VC'ye. Nerede lan bu? Daha orada ya. Geçmişsin ben bunu. <coughs> Pardon. Olamaz. Vurun ben. E nasıl? Vurdum. Bakın göz kapat. Burada bir şey yok. Çıkalım. Çıkır çıkır çıkır. Ne kadar kaldı acaba? Göklerde kartal gibiydim. Lazerler. <coughs> Pardon. Hayır. Yiyecek. Ay. İstemiyorum. Pom. Bakın izleyin. Piu. Hı. Nereden? <coughs> Pardon, bu video çok hoş oldu. Arkadaşlar atlamayacağız değil mi? Öf, atlamaktan bıktım. Yeter değil mi? Bu kadar. Aa, bakalım içelim lukur lukur. Basılmıyor sürekli. Ay düşüyordum ya sen. Masa sandalye olmasa düşecektim. Hayır! Ya orada iki kere zıpladı ama.
Hayır! Üstüne basamadım. Hucunu. Ay! Ay! Hücum! Hücum! Oo. Ah. Hayır! Hayır. Bıktım. Yeter. Usandım. Beğenin, buraya geçeceğim. Abone olursanız buraya geçerim diyecektim. Öldüm. Abone olun. Geçeyim burayı. Hadi abone abone abone. Ya da like like. Abone olun. Ya da like atın, geçeyim burayı. Like like, abone abone. Çabuk çabuk. Hızlı olun. Geçeceğim bu sefer. Hayır. Ya. Ya bu niye iki kere zıplıyor? Like atmadınız mı? Abone de mi olmadınız? Peki. Geçeceğim. Umarım. Ya bu nedir abi ya? <coughs> Sakinleşiyorum. Sakinleşiyorum. Zıplıyorum. Tamamdır. Bak oyunu, videoyu bitireceğim artık. Buraya geçemezsem videoyu bitireceğim. Bitireceğim valla. Ay! Allah kahretsin. Tüh, oyuna ya. Bu nasıl bir oyundur? Oyunu iğrenç yapmışlar. Ağlayabilir miyim?
<coughs> Ne yapıyor bu ya? Ay. O niye zıplamıyor? Zıplamıyor. Videoyu bitireceğim. Bay bay. Görüşürüz. Son kez deniyorum. Bu sefer 3 kez deneyeceğim. Yanarsam videoyu bitireceğim. Bilerek gelmiyorum gördüğünüz gibi. Ben erken mi basıyorum acaba? Basmayacağız mı? Bu sayılmaz. Bu sayılmaz benim gerizekalı kafam yüzünden. Şimdi bunu ye. <coughs> Bunu geçmeye çalışacağım artık. Pum. Ya bu niye zıplamayacağız mı? Zıplamayacağız. Tembellikler git. Bıktım, bıktım. Yeter, bıktım, bıktım. Normalde ben buraları hemen hemen geçirdim. Bu niye bu kadar zor? Hayır! Allah! Şu an ne kadar kriz yaşadım ya. Ne kadar sinirliyim şu an. Öyle hızlı hızlı giderseniz yanarsınız. Anladım. Taktik. Çıklar. Diyeceğim. Ya bu zıplamıyor. Oyun bozuk. <coughs> Oyun bozuk. Bak. Diyor. Zıplıyor direkt. Ya bu niye zıplamıyor? Videoyu kapatıyorum ya. Bay bay. Son bir kez deneyeceğim.
Sinirimden tableti kıracağım ya. Böyle iş mi olur? Ben en iyisi başka bir videoya geçeyim. En iyisi yani. Allah Allah. Yeter, bıktım. Bir saat sonra. Ah! Allah'a şükür. <coughs> Ay! Ya! Bekleyin, ben videoyu dondurup. Evet arkadaşlar, videoyu kapatmak üzereyim. Son turum. Bekleyin biraz.